Merhaba arkadaşlar, bugün ablam yeni bir oyun buldu.
Şimdi bunu oynayacağız.
Şimdi oyunu oynayacağız.
Biz birazcık oynadık. <laughs>
Evet, birazcık oynadık. Ben ama bilmiyordum, o yüzden ablama sormayı unutmuşum ama oynadık biz birazcık.
Evet, hadi.
İlk önce
Şimdi en son taş kağıt makas yapalım, baştan başlayalım.
tamam.
Tek de biter. Taş kağıt makas.
Ya.
Yani en sevdiğim, yok en sevmediğim YouTuber. Senin izlediklerinden.
Sigaret.
Evet, <laughs> doğru ya.
Yes. En sevmediğim renk.
Siyah.
Beyazdı.
Ya <laughs> sen beyaz değil.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Yalancı.
Ya beyaz en sevmediğim renk beyaz.
Ama sen beyaz çok giyersin.
Ne?
Beyaz renk çok giyiyorsun sivitlerin beyaz var.
Ama sevmiyorum ve anneme söylemiyorum sevmediğimi.
<laughs> Tamam.
Sonra annem geri iade ediyorum.
Yok. YouTube'da en çok izlediğim YouTuber. En çok kimin videolarını izliyorum?
Mete Gel mi?
Hayır, ben onu nefret ediyorum. <laughs> Ama sen kafanı... Ama sen sokmuyorsun ki, azıcık değdiriyorsun. Kafanı böyle sok. Kafanı böyle sok. Kafanı böyle sok.
Allah en zor soru geliyor.
Tamam.
Bu dünyada kaç tane insan var?
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Gel lan buraya.
Sen biliyor musun?
<laughs> Bir de bastırıyor.
Türkiye'de kaç tane insan var?
Yes, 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 yes.
Hayır.
Ya.
Sok kafanı.
Ama havluya tut, havluya tut, havluya.
Yine mi yazıyor?
Eren ablana sordu ki Remzi dedem kaç yaşında?
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Bekle. Bizi neydi ya?
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Televizyon düşmüştü. O kaç gün sonra olmuştu?
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Kaç zaman önce oldu?
Bir yıl önce, bir sene önce, 2023'te düşmedi mi?
Yo, yo, yo düşmedi.
Ya 2022 idi. Bizim buraya geldiğimiz sene.
Nasıl?
Ne?
Hayır.
<laughs>
Ya Eren daha çok sokuyor.
Ben de daha çok, sen de daha çok sokuyorsun.
Tamam. Ben kaç yaşındayım? Hayır siz anne sus.
Bekle söylüyorum.
<laughs> Söyle.
İki.
<laughs>
Anne sonradan.
12.
Kafanı sok kafanı.
Anne!
Kafanı sok. Ama senin sadece saçın giriyor. Bu böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Ben biraz daha su.
Lan sesime bak!
Özcan iyice boğuluyor diyor. Kuk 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 kuk.
<laughs> Biraz daha su getireceğim. Dur Eren. Evdeki suyu bitireceğiz. İki koca leğen.
En sevmediğim balık.
Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum.
Rengi.
Deli diyeceksin.
Criminal offensive side eye.
Belki ama işte bilmiyorum.
Turuncu.
Sence ben birini yargılayabilecek miyim?
Evet, bildi ya, bildi.
Şükür. Ha.
Suratına bakınca iki tane patlatasım geliyor.
Benim doğum günüm ne?
Öyle bir öfke.
Sadece yılımı söyle. Ya da sadece ayımı söyle. Hangi ay?
Bilmiyorum.
Ya benim doğum günüm bilmiyor musun sen?
Onu bağrıma basmak istiyorum.
Bilmiyorum.
Eren ben söyleyeyim sana.
Sarılmak istiyorum.
E sok kafanı biraz.
20 Ağustos 2011.
Ama sen sokmuyorsun, bana ne? Eren yapıyor.
Soktum.
Yapıyor. Vur içine giriyor. <laughs> O nasıl bir sevme?
<laughs>